Evet, size söyleyemezdim ne kadar mutsuz olduğumu. Her adım atışımda bir kez daha kahrolduğumu. Söyleyemezdim afakımdaki yoksunluğumu. Yürüyordum. Aklımda hep aynı sorular. Ritimsiz bir melodi gibi çınlıyordu kulaklarımda. Ve söyleyemezdim çözümsüzlüğünde kaybolduğumu. Bir yanım savaştı. Yitiyordu günbegün insanlar. Gülmeye hasret çocuklar geçiyordu gözlerimin önünden. Ürkek kaygılı bakışları, özlemleri, küçücük dünyalarında muhtaç, sefalete zorlanmış aç, düşleri hüsran. Gençler geliyordu sevdayı tanımayan, boyunca tüfekler omuzlarında, bütün dayanakları bir bir gasp edilmiş, tutunamayan. Evet, size söyleyemezdim, kısıktı sesim, demir halkalardı bileğimi saran, ulaşmıyordu size örülü duvarlardan. Evet, size söyleyemezdim. Karmaşıktı düşüncelerim. Belki de aykırı farklı her birimizden. Farklı bakıyordum dünyaya, alışkın olmadığınız biçimde. Solurken aynı havayı sizin pencerenizden. Güneş bizimdi bana göre, toprak da öyle. Denizler, dereler bizim. Biz kurmuştuk fabrikaları, şekillenmişti yaşam alın terimizden. Ve koparıp alıyorlardı bütün çabalarımızı. Çıkmıyordu sesimiz. Kayıyordu göz göre göre bize ait olan her şey ellerimizden. Yasaklar koyuyorlardı önümüze, kilitler düşüncelerimize. Ve kaldırmadan başımızı birkaç densize yaşamayı öğütlüyorlardı kutsayarak pisliklerini. Taviz istiyorlardı her gün daha fazla özgürlüğümüzden. Evet, size söyleyemezdim. Acıyordu yüreğim, sevdalıydım umarsız. Ve bir çiçekti sürekli açan içimde, yediveren gibi, gül gibi, kardelen gibi. Geçse de mevsimler, kırağlar da düşse, karlar da yağsa, bütün çiçekler de solsa, çatışmaydı, çarpışmaydı yüz yüze kaçınılmaz. Dört bir yanımı kancıklık sarsa, ucunda ölüm de olsa, çağrımdır herkese, tüm değerler adına. İçinizde bir çocukluk kalmışsa, korkmadan, eğmeden başınızı haykırın barışı, özgürlüğü, sevdayı. Yarın güneş doğacak diye bir umudunuz varsa.
Evet, size söyleyemezdim ne kadar mutsuz olduğumu. Belki de mutluydunuz siz. Bir saplantıydı benimkisi. Boş, beyhude, gereksiz. Belki de bombalar düşmüyordu şehirlere. Belki de alt üst olmuyordu yaşam. Belki de sevincinizin göstergesiydi suskunluğunuz. Gizemli, içten içe muazzam. Belki de yanlıştı yaptıklarım. Belki de sizin gibi olmalıydı sevdam. Belki de sizin gibi davranmalıydım. Ne esef, ne üzüntü. Belkileri sevmedim bu yüzden. Ben belki değil gerçeğim. Tıpkı sizin gibi belki olmadım, olamam.